Merhaba güzel yurdumun güzel insanları. Bugün size tavuk sote, makarna ve yoğurtlu dereotlu salata yapacağız. Öncelikle beş altı tane biberlerimizi, yeşil biberimizi ince ince doğruyoruz. Sonra domateslerimizi kuşbaşı olacak şekilde yine doğruyoruz ve bu işlemlerimizin hepsini hazır yaptığımız zaman daha kolay yemeğimiz oluşmuş olacaktır. Tavuk göğsü alıp onların sinirlerini, ortasında bulunan sinirlerini ayırıp yine kuşbaşı şeklinde doğruyoruz. Ben iki paket tavuk göğsü ile yemeğimi yapıyorum. Siz istediğiniz miktarda yapabilirsiniz. Bu arada bir taraftan tavamızı ısıtmalıyız. Bütün işlemlerimiz bitti. Bunun yanında makarna suyunu koyup tavam ısınırken makarna suyunu koydum. Bir kaşık tuz atıp hafif karıştırıp onu kaynamaya bırakıyorum. Isınmış olan tavanın içerisine bir miktar yağ gezdirip içerisine hazırlamış olduğumuz göğüs kuşbaşılarını ilave ediyoruz. Bundaki maksadım, tavanın sıcak olmasındaki maksadım tavuk göğsünün suyunu salmaması içindir. Hafif beyazlaşınca ters düz yapıp işlemimize devam ediyoruz. Bu işlem sırasında mümkünse çok aşı, çok fazla karıştırmamak, aşırıya gitmemek daha iyi olur. Sonra doğramış olduğumuz biberleri üzerine gezdirip bu işlemi tavuklarımız beyazlaşmış bir haldeyken biberler alta gelecek şekilde hafif karıştırıp tekrar Az biraz daha kızartıyoruz. Üzerinden ben zeytinyağını çok yakmayı sevmiyorum. Çünkü vitamini kaçıyor diyorlar. Bu arada kaynayan makarna suyumuzun içine ben spagetti olarak tercih ettim. Önce hafif bir yağ gezdiriyorum. Yine spagettiler birbirine yapışmasın diye. Kenarda kalmış kısımları içine doğru hafif itilersek zaten o kendiliğinden kaynayan suyun içine girmiş olacak. Tavuk sotemizin artık domatesle buluşma zamanı geldi. Domates doğramış olduğumuz kuşbaşı domateslerimizde küp küp olanları yine sotemizin üzerine yerleştiriyoruz. Ben baharatları en son atmayı tercih ediyorum. Çünkü aroması daha güzel olur ve vitamini de kaybolmamış olur. Biraz tavamızın kapağını kapattıktan sonra biraz daha kendi halinde domateslerimizin kendinden geçesiye kadar pişiriyoruz. Kendi suyunu da salmış oluyor o zaman domatesler. Makarnamızın da artık yavaş yavaş piştiğini görebiliyorsunuz. Tavuk sotemizin üzerine en son ekleyeceğim maydanozlarımızı da ince ince doğradım. Artık tavuk sotemizin baharat kısmına geçiyoruz. Bir tatlı kaşığı kadar karabiber, bir tatlı kaşığı kadar kimyon. Biz ailecek acı sevdiğimiz için bir buçuk tatlı kaşığı acı biber. Ben isot kullanmayı tercih ediyorum. Ve bir tatlı kaşığı kadar da kekik.
Baharatlarımızı da ilave ettiğimize göre hafifçe her tarafla buluşturmasını sağlıyoruz. En son olarak ince ince doğradığımız maydanozlarımızı ilave edip tavamızın kapağını kapatıyoruz. Çok kısık ateşte artık üç beş dakika arası demlenmeye bırakıyoruz. Bu arada makarnalarımızı soğuk sudan geçirip süzüyoruz. Bir yandan artık makarnamız için önce az yine zeytinyağı, tereyağını üstüne, tereyağını mümkünse sıvı yağdan önce koyup kendi başına yakmayınız. Ben tereyağının üzerine birikmiş olan köpük kısmını, beyaz olanı almayı tercih ediyorum. Zira onun zararlı olduğunu söyleyen birkaç yazı okuduğum için tereyağını üstündeki beyaz köpükleri her zaman almayı tercih ediyorum. Evet, makarna işlemimiz bitti. Kapağını kapatıyoruz. Et sotemiz de hazır. Artık yoğurtlu, dereotlu salatamızı da geçirebileceğiz. Bazılarınız sulu seviyor olabilir tavuk soteyi. Onun için e, baharatları attıktan sonra fazla ateş üzerinde tutmasanız olur. Dereotlu yoğurtlu salatamız için de önce üç dört diş sarımsağı hafif doğrayıp robotun içerisinde ince ince olasıya kadar robottan çekiyoruz.
Ben buraya yarım kilo kadar yoğurt kullandım. Bir bardak kadar ceviz, İçini de yine robottan ince, çok aşırı ince olmamak kaydıyla yine geçiriyoruz. Onu da yoğurdumuzun üzerine ilave ediyoruz. Ben yemeklerimi yaparken genelde tuz kullanmıyorum. Çünkü evde tansiyon hastası annem var. Onun için yemeklere tuz kullanmıyorum ama siz istediğiniz ölçüde tuzunuzu atabilirsiniz. Yıkamış olduğumuz dereotlarını da ince ince doğrayıp yine yoğurtlu harcımızın içine buluşturacağız. Yarım kilo yoğurda yarım, yarım demet dereotu kullandım. Bir bardak ceviz, üç dört diş sarımsak olarak salatamız da hazır. Evet. Hepinize tavsiye ederim. Afiyet olsun. İyi günler.